Mermi saplanmış buraya. Ne zaman atıldı bu kurşun?
Bilmiyorum baba, kurşun falan atılmadı ki.
Kime götüreceğini biliyorsun değil mi?
İsmail abi.
Balistikte bir baksınlar.
Rapor mapor bir şey istiyor muyuz Oltan Bey?
Yok. Duruma göre bakacağız.
Sizce kim yaptı Oltan Bey?
Arabasını kim taradıysa o. Biri benim oğlumla fena halde uğraşıyor.
Şu şey eski ortağı. Hani Tolga Bey yerine sizi vuran adam. O yapmış olabilir mi?
Sanmam. O herif daha hapiste. Hıncını hala alamadıysa birini yaptırmış olabilir. Kim yapmışsa bulacağım onu Abdüş. Bulunca da anasından emdiği sütü burnundan getireceğim.
Sercan ne yaptın? Halledebildin mi?
Oldu Tolga Bey. Bir de siz bakın.
E güzel işte. Değil mi Selçuk?
Vallahi çok güzel olmuş.
Teşekkürler, tamam.
Rica ederim.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Babacığım sıkıntın nedir? Suratın asık.
Ya Ozan meselesi canımı sıkıyor ya.
Ozan?
Ya biz Ozan'la birlikte babamı devirecektik. Birlikte şirket kuracaktık. Ama ben babamı silemedim.
Şarttı yani. Oğlum baban sonuçta. Senin için canını verecek olan kişi. Yanlış anlama ama ben hayatta böyle bir şey yapmazdım.
Selçuk benim babam karanlık bir adam. Servetinin kaynağı şüpheli.
Karanlık da sana mı karanlık? Babalarımızı biz sipariş etmiyoruz ki. Karanlık ama baban. Sen sana davranışına bak.
Ya orası öyle de.
Ha yani Ozan'a engel ol filan demiyorum. Bırak uğraşmaya devam etsin. Ama sen bir sal artık ya sal.
Doğru diyorsun. Gerçi zaten Ozan'la görüşmem şu saatten sonra biraz tuhaf olur.
Oylum yüzünden mi?
Ben Oylum hakkında bir şey duymak istemiyorum.
O da benim hakkımda bir şey duysun istemiyorum artık. Yani Ozan'la görüşmeye devam edersem hani muhakkak bir şekilde haberimiz olur. Hani anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum. Haklısın, %100 haklısın. O zaman şöyle yapalım. Sen git Ozan'la konuş. Sonuçta çocukluk arkadaşın değil. Görüşmeyince ölüp biteceğin bir arkadaşın değil. Öyle değil mi?
Ya öyle orası da yine de ihanet gibi geliyor işte.
İyi de babacığım sen yolunu çizdin.
Ne oldu Ozi? Zeliş alabilmiş mi hesap numaralarını?
Ha yok. Aramadı daha. Alamadı herhalde.
Uygun zamanı bekliyordur.
Bence de. Otursana. Oğlum Zeliş bu fotoğrafları alacak da ben bu fotoğrafları ne yapacağım? Yani olayı nasıl çözeceğim yani? Bu finans işlerinden anlamam ki ben.
Annene soracaksın kardeşim. En iyi annen bilir ne yapılacağını.
Bilmiyorum ya. Annem zor. Annem olmaz diyecek. Tehlikeli diyecek. Yapmayın diyecek. Annem olmaz.
Elmas Hanım'a sorsan?
Oltan'ın sevgilisi oğlum kadın. Oldu. Hemen haber uçursun Oltan'a.
Bıraktı gitti oğlum adamı. Ne sevgilisi? Aa, Tolga'ya sorarsın. Tolga bilir. Herif zaten iş adamı.
Yok ya. Bilmiyorum.
Ah, haydi. İyi insan lafının üstüne.
Ne haber Ozan, nasılsın?
İyidir Tolga. Senden ne haber?
İyiyim. Merhaba, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ozan bir konuşalım mı seninle?
Olur, olur tabii. Konuşalım.
Ben gidiyorum, haberleşiriz.
Gelsene.
Ya Ozan <clears throat> bir durum var da benden duy istedim.
Babanla mı barıştın? Tahmin etmiştim.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum, çok üzgünüm.
Yo, üzülecek bir şey yok Tolga. Gerçekten yok. Baban sonuçta. Hem içim hiç rahat etmiyordu zaten biliyor musun? Çünkü senin babanla olan ilişkin benim babamla olduğu gibi değil.
Oğlum baban senin için kurşun yedi. Önüne atladı adam. Kopamazsın tabii. Haklısın.
Olsun o zaman. Ben yine de sana karşı çok mahcup hissediyorum kendimi ya. Ne bileyim. Şu şirket işini de yapamadık.
Saçmalama ya. Dert ettiğin şeye bak. Zaten o 200 bin dolarla bizim istediğimiz şeyler çok zordu be Tolga. Bunun olmayacağını sen de biliyordun. Ya biz sadece güzel bir hayal kurduk işte. O kadar. Boş ver. Üzme kendini. Seni çok iyi anlıyorum kardeşim. Gerçekten bak. Zaten Oylum'la da aranızda bir şey kalmadı. Hayatında onu hatırlatacak bir şeyi görmek istemezsin artık. Öyle değil mi?
Ozan biz Selin'le bir yola girdik. Nişanlandık biz.
Hayırlı olsun. Mutluluklar dilerim.
Ben artık gideyim. Bu arada şunu söylemek istiyorum sana. Babamın sana yaşattığı şeyi hiçbir zaman doğru bulmadım. Hiçbir zaman da doğru bulmayacağım. Bence bedelini ödemesi lazım. Ne gerekiyorsa yap. Ama bir şey rica edeceğim senden. Babam hakkında bir şey ele geçirirsen, bir şey öğrenirsen.
Merak etme. Sana söylemeyeceğim. Seni asla arada bırakmam.
Anlıyorsun değil mi beni?
Anlıyorum. Merak etme. Zaten eskisi kadar görüşemeyiz artık. Haberin olmaz yani. Çünkü sen Oylum'u görmek istemezsin. Değil mi? Selin de zaten senin Oylum'u görmeni istemez. O zaman... Neyse, boş ver bunları. Sen kendine dön. Hayatına bak, mutlu olmaya bak, boş ver.
Sağ ol o zaman. Sağ ol.
Sen de sağ ol.